Millete ya. Mübarek derdi ki bir kere bile secde etmese yine hiç olmazsa farzlara, vaciplere inansın. İman, İslam şartlarına inansın da müebbet cehennemden kurtulsun bari. Müebbetten kurtulsun. Bari millete anlatalım da derdi. Bir secde etmese bile hiç olmazsa imanını kurtarabilsek de müebbetten kurtarsak. Şu efendideki inceliğe bak ya. Bunu bugün ilahiyatta o kolaylaştıralım diyenler var ya, kolaylaştıralım derken dinden çıkarıyorlar milleti. Öyle kolaylaştırmak olur mu? Kolaylaştırmak diyor, 3 vakit namaz kılsan olur. Öyle kolaylaştırmak olmaz. Namaz 3'e indirdi mi gavur olursun. Ama kolaylaştırmak bile, madem kılmıyorsun bari inan da gavur olma hani. Ona göre yavaş yavaş, sırayla. En büyük ufku Efendi Hazretleri aç. O İman İslam Risalesi yazdı mübarek. İman İslam Risalesini derdi ki, ya şunu bari millete ulaştıralım da bunlara sırf inansalar yeter derdi. Sırf inansalar. Ebedi cehennemden kurtulsun derdi. Buna göre hareket edeceğiz biz. Efendim Bedevinin biri geldi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin.